Herkese merhaba. Bir videoda yine birlikteyiz. Bu videomuzun konusu sizlere öneri yapacağım 5 adet film, bir de bonus filmim var. 6 adet beyin yakan film önerisi yapacağım sizlere arkadaşlar. Son sıradan başlayalım. Abre Loj Ojos daha önce benim videolarımı izleyenlerin bileceği bir filmdi. Remake'i de yapılmış Tom Cruise tarafından 2002'de Vanilla Sky diye. Abre Loj Ojos, Aç Gözünü Alejandro Amenabar'ın 1997 yılında yaptığı, başrolünde Penelope Cruz ve David Noriega'nın oynadığı güzel bir filmdir. İzlemenizi öneririm. Zengin bir adamın bir partide güzel bir kadınla tanışıp arkadaşıyla arasının bozulması vesaire gibi konularda başlıyor. Ama sonra bambaşka bir kapıya çıkıyor. O yüzden izlemenizi öneririm. Dördüncü sıradaki film Predestination, 2014 yapımı. Ethan Hawke'la Sarah Snook'un oynadığı bir film. Daha önce bu kanalda incelemesini de çekmiştim. Onu belki kartlara koymuşumdur şu an. Predestination'da bir casusun zamanda geriye giderek bir bombacıyı yakalamasını konu alıyor. Üçüncü sıradaki filmimiz Butterfly Effect. Ashton Kutcher'la Amy Smart'ın oynadığı bir film. Bu film de ilginçtir, zaman yolculuğunu konu alıyor. Diğer filmlerimin de hemen hemen hepsinde var arkadaşlar. Bayağı bir ilginç zaman yolculuğu filmleri seçmişim size. Şimdi fark ettim bunu video çekerken. Butterfly Effect de zaman yolculuğu yapabilen Ashton Kutcher'ın geçmişteki hayatına, gelecekteki yaşantısına vesaire bunları konu alıyor. İzlemenizi öneririm. İkinci sıradaki film Mr. Nobody. Jared Leto'nun başrolünü oynadığı, dünyanın en yaşlı doğarak dünyaya gelmiş insanın hayatını ele alıyor. Dünyadaki doğan işte en yaşlı insan Jared Leto. Onun işte geçmişinde yaşadığı dramlar, olaylar, güzellikler vesaire, onları izliyoruz bu filmde. İlk sıraya geçmeden önce bonus filmimizi söyleyeyim. Bonus filmimiz Incendies, 2010 yapımı, Villeneuve'ün ilk dünyaya kendini tanıttığı film. Bu filmde iki tane kardeşin annelerini arayış sürecine tanık oluyoruz. Ama ilginç bir film, izlemenizi öneririm. İlk sıradaki film de benim Tenet. Christopher Nolan 2020 yapımı, biraz da işte bu döneme biraz da kurban gitmiş, fazla anlaşılamayan filmini ben çok seviyorum arkadaşlar. Yani hem aksiyonu var hem bilim kurgusu var içinde. Nolan bildiğiniz gibi zamanla kafayı bozmuş bir insan. Bu filminde de bir uluslararası casusluğu önleyecek kahramanımızın başından geçen olayları izliyoruz. Tenet filmini kesinlikle öneririm. Puanının düşük olduğuna bakmayın. Bence 8, 8,5 var filmin.
Sadece işte biraz kurgusu insanlara karmaşık gelebiliyor. Tekrar tekrar izleyince daha da güzel olan filmlerden. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız böyle videoların devamı gelir. Yorumlar kısmına incelememi istediğiniz filmleri, dizileri ya da sizin bana önerebileceğiniz filmleri, dizileri yazabilirsiniz. Başka aklınıza gelen şeyleri de yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplarım. Bilmiyorsam da sizden öğrenmiş olurum. İyi günler dilerim.